Evet arkadaşlar, bugün yine Sion oynuyoruz. Karşımızda gördüğünüz üzere Vladimir var. Boş yere dürtülmeyelim sadece. Güzel. Şöyle birazcık vuralım. Çok safe oynuyor arkadaş.
Kafatasından kadeh yapacağım.
Bir tane de tahrip vuralım hatta. Şuradan da proxy'ye gidelim.
Çığlıklarını duyuyorum.
Hmm.
Elimden olacak. Kırık taşlar, kırık kemikler.
<laughs> Şuradan biz de flash atalım.
Sürüngenler için
Bu arada güzel oldu bayağı. Çünkü bu hala takip edecek bizi.
Affetmez.
Kendisi bir wave kaybetti. Direkt acımadım. Cellat aldım arkadaşlar.
Cesetler.
Hiç gerek yok şeye. Trade'lerden üstün çıkalım.
Zafer kanla kutsanır.
Güzel dürttük. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ya da denemeyelim. Bu arada öldük burada ya. Bu hoş olmadı. Arkadaşım bizim ölümümüzden haberi yok sanırım. Ben şuna bir tane vuralım.
Zaferin lezzetli şerbeti.
Öldü bu çocuk yine. Her türlü word bunlar.
Çocuğu bir şekilde kesmemiz lazım ya. Uyuz uyuz takılıyor. Lan şu kalkanımı al da kule bana vuracak. Kanka bak senin W'un yok, hatırlatayım. Ben şöyle yapalım. T P atıp geri geleceğim.
Cesaretlerini de kır. Yer bile titriyor.
Bir rakip katledildi.
Bana düşmanı göster.
Takımından biri katledildi.
Baltamı kemiklerinde bileceğim. Çığlıklarını duyuyorum. Bu yaralar acı vermiyor.
Güzel. Bizim Kayn daha dönüşememiş kanka. <laughs> Çocuğa fışkırtma çekiyorlar.
Solucanlar! Kanın benim için olsun.
Tuttu kanka o.
Benim işim. Feryadı. Sürüngenler için tuzak. Katliamın heyecanı nerede? Savaşın ta kendisi. Dediklerinin yüzünü unut.
Ben de o bende. Güzel. Çocuk bizden habersiz.
Feryadı. Çığlıklarını duyuyorum.
Crit. Güzel. Hiç uğraştırmasın diye şey yaptım.
Ölü leke arıyor.
Ne yapıyor bu çocuk?
Ya.
Güzel. Niyeyse o kili almak istedim ya.
Kanla kazanmak, nefes almak kadar.
Oğlum midi de yarıyorlar ya. Şuraya gidelim.
Yaralar acı vermiyor. Kemiklerinden kürdan yapacağım.
Şuradan biraz yaralım da. Çocuğun flash'ı da yok sanırım. Sanırım değil, yok.
Noxus korkakları affetmez.
Sen ne yapıyorsun lan? Şuradan ultiyle kaçalım biz arkadaşlar. Oğlum barza mısınız ya? Derdiniz lan.
Taşı kazandım. Duyuyorum. Düşmanı göster. Silahına davran. Der ölümden korkar.
Öl lan. Ha. Pyke gelip ulti atar şimdi de. Ben bu kuleyi istiyorum.
Zafer kanla kutsanır.
Kuleyi alır mıyız lan? Lan tahrip vurabilsek almıştık. Hayalet dansçıyı bir deneyelim ya. Hem hareket hızı hem yüzde yüz kritik vurmuş oluruz.
Kaybettiklerinin yüzünü unut.
İyi gideceğini düşünüyorum. Bayağı da saldırı hızı veriyor sonuçta. Kanka sen çok güveniyorsun kendine. Oo oğlum bayağı O P lan. Dur bakayım.
Seni ikiye ayıracağım.
<laughs> Ananı satayım.
Duyuyor.
Aa, yakala oğlum onu. Güzel. Gel baron. Gel baron. Oğlum. Fazla O P değil mi?
Nişan alıyorum. Ben ıskalamam.
Yardım et lan. Vay arkadaş. Geliyorum kanka.
Kan, zaferin lezzetli şerbeti.
Güzel.
Hazır.
Ya arkadaş ya. Bizim Kayn neden gelmedi şu ana kadar? Çocuk şeyle öldü. Of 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 of. <laughs> Karşı Vladimir. Yani gördüğünüz üzere zaten çok oynamayı bilmiyor. Fani hatıratı daha dakika yarım saat olmuş. Ona rağmen sekiz yüz falan hasar iyileştirme azaltmış. Ondan dolayı dedim gerek yok madem Dominik'le değiştiririm. beş yüz de zırh delme. Ya beş zırh delme, beş zırh delmedir abi. Bizim Kayn ne yapıyor? Şu inhibitörü alır mıyız? Vur kankam. Aldık aldık. V G yazalım. Hasar tablomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.